YouTube kurulduğu günden beri milyarlarca videoya ev sahipliği yaptı. Bazı videolar yüz izlenmeyi geçemezken bazı videolar milyonlarca, hatta milyarlarca izlenmeye ulaştı. Bundan birkaç sene önce bir milyar izlenme çok büyük bir rakamdı. Ancak günümüzde düzinelerce videonun bir milyar, hatta iki milyar izlenme barajını geçtiğini gördük. Hatırlarsınız ki YouTube'da eskiden daha çok komik çocuk ve kedi videoları vardı. Zaman içinde televizyon dünyasının en büyük rakibi oldu. Gelin bu videoda en çok izlenen videolara hep birlikte bakalım. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Taylor Swift, Shake It Off. Taylor Swift'in şu an otuz üç milyon abonesi bulunan resmi kanalından on sekiz Ağustos iki bin on dört tarihinde yayınlanan Shake It Off isimli parça, yayınlandığı dönemde oldukça hızlı artan görüntülenme sayısıyla dikkat çekmişti. Shake It Off parçasının klibi, Taylor Swift'in bir milyardan fazla görüntülenme alan dört videosundan biri olmasının yanında iki milyardan fazla görüntülenme alan ikinci videosu özelliğini taşıyor. Taylor Swift en yüksek izlenime sahip kadın sanatçı olarak da rekor kırmıştı. Video klibinin değişik olması ve şarkının tüm dünyaya hitap etmesi daha çok izlenmesini sağladı. Şu an videonun izlenme seviyesi iki milyar yedi yüz yetmiş milyonu aşmış durumda. Shake It Off albümde altıncı sırada yer alır ve albümün çıkış parçasıdır. Şarkı iki bin on beş People's Choice ödüllerinde favori şarkı ödülünü kazandı. Ayrıca iki bin on beş Grammy ödüllerinde yılın şarkısı, yılın kaydı ve en iyi pop solo performans kategorilerine aday oldu. dokuz numara Katy Perry, Roar. Katy Perry'nin beş Eylül iki bin on üç tarihinde yayınlanan Roar parçasına ait klip, dünya üzerinde birçok kullanıcı tarafından defalarca kez izlenerek iki milyar sekiz yüz milyon görüntülenmeyi aşmış durumda. Ayrıca bu video Gangnam Style'dan sonra listedeki en eski video olma özelliğini taşıyor. Roar'ın klibiyle birlikte aynı gün aynı kanaldan yayınlanan parçanın sözlerinin yer aldığı videonun yalnızca doksan milyon izlendiğini de ekleyelim. Şarkı müzik eleştirmenlerinden genellikle olumlu tepkiler aldı. Bazıları ise şarkının sözlerinin klişelerle dolu olduğunu belirtti. Roar şarkıcının Amerika'daki Billboard Hot yüz listesinde ardışık olmayan sekizinci bir numaralı single oldu ve Perry'nin kariyerindeki en büyük ilk hafta dijital satışını yapmasına neden oldu. Şarkının Grady Hall ve Mark Cussi tarafından yönetilen klibi o yıla damgasını vurmuştu. sekiz numara Maroon five, Sugar. Adam Levine, James Valentine, Jesse Carmichael, P J Morton, Mickey Madden ve Matt Flynn'in bir araya gelerek kurduğu Maroon five'ın iki milyar dokuz yüz kırk beş milyon görüntülenme alan Sugar isimli parçasının video klibi on dört Ocak iki bin on beş tarihinde yayınlanmıştı. Yayınlandığı yıl oldukça yüksek izlenme sayılarına ulaşan video, Sorry ve See You Again'in ardından iki bin on beş yılında en çok izlenen üçüncü video olmuştu. Maroon five ekibi video klibinde düğün temasını işlemeleri kimileri tarafından basit olarak kaldı. Doğallığı seven grup video klibinde yer alan iki düğün ise gerçekmiş. Bu bilgi hayatınızı değiştirir mi bilinmez fakat söz konusu video klip olunca hatırlatmak istedik.
yedi numara Justin Bieber, Sorry. Baby parçasıyla bir milyardan fazla görüntülenme alan ikinci şarkı olma unvanını elinde bulunduran Justin Bieber'ın Sorry isimli parçasının video klibi şu ana kadar üç milyar yüz milyondan fazla görüntülenerek ulaşılması oldukça zor görüntülenme sayılarını geride bırakmış durumda. Başlangıçta yalnızca şarkının sözlerinin yer aldığı bir video oluşturulması düşünülmüş olsa da klibin yayınladığı popülarite düşünüldüğünde iyi ki bir video klip çekilmiş diyebiliriz. Klipte sanki Justin artık markalaşan yüzünü saklamak istermiş gibi kliplerinde sadece dansçılarına yer vermiş. Bu şarkısında insanın yaşam amacını aramasının ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istediğini söylüyor. Bütün kızların aynı ruju gibi kullanması ve ettikleri dans dünyada akım oldu. Kızlarla ilgili mizah yapanlar da oldu. Hatta Sorry parodileri de YouTube'un en çok izlenen videoları arasında yer aldı. altı numara Gangnam Style. YouTube tarihinin en unutulmaz videolarından biri olan Psy adlı Güney Koreli şarkıcının Gangnam Style parçasına çektiği video klibi on beş Temmuz iki bin on iki tarihinde yayınlanmış ve platformda milyarlarca kez izlenen ilk video olmuştu. Bir süre zirveyi kimseye bırakmayan video, iki bin on beş yılında yayınlanan See You Again ile birincilik koltuğunu devretmek zorunda kalmıştı. Zamanında bütün rekorları alt üst eden klip şu an üç milyar üç yüz kırk milyon seviyelerinde. yirmi Eylül'de YouTube'da en fazla beğenilen video olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Başarısı sadece YouTube'la sınırlı değildi. iki bin on iki yılına damga vurmuş Gangnam Style, iTunes'ta otuz bir ülkenin ilk sırasına yerleşmişti. Gangnam Style sözü ise modayı takip eden, havalı ve diğer bölgelerdeki insanlardan ayrılan bir yaşam tarzına sahip insanların yaşadığı Seul'un Gangnam bölgesine göndermeler içeren uydurma bir sözcüktür. beş numara Mark Ronson, Uptown Funk feat Bruno Mars. Listedeki ilk üç videodan eski olmasına rağmen izlenme sayısında geride kalan Uptown Funk isimli parçanın klibi on dokuz Kasım iki bin on dört tarihinde Mark Ronson'ın kanalından paylaşılmıştı. Yayınlandığı dönemde oldukça hızlı artan bir izlenme sayısına sahip olan klibin şu an üç milyar beş yüz kırk milyon izlenmiş. Şarkı dünya çapında önemli başarılar gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri, Billboard Hot yüz ve İngiltere kırk beşlikler listesinin yanı sıra Avustralya, Fransa, İrlanda, Kanada ve Yeni Zelanda listelerinde bir numaraya yükseldi. Ronson Amerika listelerine giren ilk şarkısı ile zirveye oturmayı başardı. Şarkı ayrıca bir hafta içinde dört nokta sekiz milyon kez dinlenerek Amerika'da internet üzerinden bir haftada en çok dinlenen şarkı olmuştu. Şarkı yılın en iyi video klibi olarak pek çok törende ödül aldı. dört numara Maşa ve Koca Ayı, Get Movies.
Muhtemelen pek çoğu kişi bu videonun ismini bile ilk kez duymuştur fakat çocuk kanalları YouTube'da oldukça popüler. Hangi dilde dünya çapında izlenen pek çok Türk çocuk kanalları var. Bir Rus kanalında paylaşılan video kısa süre içinde bütün dev sanatçıları geride bıraktı. Öyle ki ikon olan milyarlık şarkıları bile çok rahat geçti. Pek çoğu kişi bu videonun neden bu kadar izlendiğini anlamasa da dünyanın en çok izlenen beşinci videosu onların elinde. Şu an izlenme sayısı üç milyar beş yüz elli dört milyonu aşmış durumda. Videonun Maşa ve Koca Ayı'nın resmi YouTube kanalına değil de Get Movies isimli başka bir kanala ait olması da ilginç bir detay. Videoda tahmin edebileceğiniz gibi çocuklar için anlatılan bir tuhaf hikaye var. Umarım bir gün Salih Reis'i de bu videoların arasında görürüz. YouTube Türkiye'nin en çok izlenen videosu da bir çocuk kanalı. Family Games T V tarafından yüklenen Esma'nın Sihirli Şekerleri videosu beş yüz doksan milyonu aşmış durumda. üç numara Wiz Khalifa, See You Again, feat Charlie Puth. Listede zirveye yaklaşırken dört milyar sınırını aşan ilk video olan See You Again, altı Nisan iki bin on beş tarihinde Wiz Khalifa'nın resmi YouTube hesabından yayınlanmıştı. Hızlı ve Öfkeli yedinin çekimleri sırasında hayatını kaybeden Paul Walker'ın anısına filmde kullanılan parça, o dönemde tüm dünyada birçok kişinin en sevdiği şarkı haline gelmişti. Duygu dolu sözleriyle dünya genelinde cenazelerde en çok çalınan şarkılardan bir tanesi olan See You Again, iki bin on beş yılında dünya çapında en çok satan şarkı olmuş. Grammy ve Oscar ödüllerinde en iyi şarkı adaylığı almıştı. Şarkının Wiz Khalifa'nın YouTube'da yaklaşık iki nokta dokuz milyon dolar kazandığı tahmin ediliyor. Spotify'dan da altı yüz altmış beş milyon kez dinlenen şarkının bu platformdan da şarkıcıya üç milyon dolara yakın para kazandırdığı düşünülüyor. Asıl adı Cameron Jibril Thomas olan Wiz Khalifa, sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen yedi yılında doğdu. Yeni neslin Snoop Dogg olarak nitelendirilen ve sekiz yıllık bir müzik geçmişi olan Wiz Khalifa, Prodigy ve fifty Cent gibi pek çok ünlü grup ve şarkıcının bulunduğu projelerde yer aldı. iki numara Ed Sheeran, Shape of You. Ed Sheeran'ın resmi YouTube hesabından otuz Ocak iki bin on yedi tarihinde paylaşılan Shape of You isimli parçası yayınlandığı dönemde neredeyse her yerde duyduğumuz bir şarkı haline gelmişti. Yakaladığı popülarite ile şu an dört milyar yüz seksen milyon görüntülenme sayısına ulaşan video listenin ikinci sırasında yer alıyor. Sheeran, Shape of You'yu Rihanna için yazdığını ancak kendisine sakladığını söyledi. Sheeran'ın popüler şarkısı Shape of You, dünyada oturduğu gibi Türkiye'de de Spotify üzerinden en çok dinlenen şarkı unvanını elde etti. yirmi sekiz Ocak iki bin on sekizde gerçekleştirilen altmışıncı Grammy Müzik Ödülleri'nde Shape of You şarkısı ile en iyi pop solo performansı ve şarkının da yer aldığı Divide albümüyle en iyi pop vokal albümü ödüllerini aldı.
bir numara Luis Fonsi, Despacito, feat Daddy Yankee. Tüm zamanların en çok izlenen YouTube videosu sizin de tahmin edebileceğiniz gibi Luis Fonsi'nin Despacito isimli şarkısının video klibi. on iki Ocak iki bin on yedi tarihinde yayınlanan parça uzun süre boyunca müzik listelerinin zirvesinde yer almış ve bu başarısını da YouTube'daki izlenme sayılarıyla perçinlemişti. Genel olarak İngilizce içeriklerin hakim olduğu listenin en tepesinde İspanyolca bir şarkının yer alması da ilginç bir detay olarak göze çarpıyor. İzlenme sayısı altı milyar yüz milyon aşıyor. En yakın rakibine bile iki milyar fark atmış durumda. Klibin etkisinden olsa gerek zaman geçse bile şarkı kendini izlettirmeyi başarıyor. Avrupa, Kuzey ve Latin Amerika'daki kırk beş ülkedeki tablolara göre şarkı en üstte yer alıyor ve tarihte en çok izlenen, dinlenen şarkılardan biri haline geldi. Despacito, iki insan arasındaki cinsel fakat romantik bir ilişkiyle ilgili bir şarkı. Türkçe'de yavaşça anlamına gelen Despacito, bu ilişki içindeki romantizmi vurguluyor. Muhtemelen uzun bir süre zirveyi kimseye kaptırmayacak.